Anne Eli mutfağına hoş geldiniz. Bugün yeşil fasulye yapıyorum. Bir kilo kadar yeşil fasulyem var. Hala daha çiçekleri burnunda derler ya, çiçekleri burnunda. Yeni topladım, taze. Etlisini yapacağım. Çok hoş, güzel bir farklı bir yemek oluyor. Temizleyeceğim, ortadan böleceğim. Size aşama aşama göstereceğim. Ortadan kavurmalık gibi böyle dilerek yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Fasulyeniz büyükse üçe dörde bölebilirsiniz. Küçükse ikiye bölün. Benim fasulyelerim bayağı bir büyük, bir karışa yakın. Malzeme olarak da üç domatesim, elli gram kadar etim, iki baş soğanım. Soğanlarım küçüktü, iki baş doğradım. Büyük olanlar tek baş olabilir. Zeytinyağı, biraz da tereyağı kullanacağım. Az bir de kaşık ucuyla salça.
Yemeğimiz de pişti. Çok güzel görünüyor. Yapanlara afiyet olsun. Hafiften şöyle suyuyla etli fasulyemiz, yeşil fasulyemiz.